Sıra geldi ikinci baraj sorumuza.
Evet, çok heyecanlıyım.
50 bin lira değerinde sorumuz geliyor. Amerikan şarkı geleneğine yeni ve şiirsel bir ifade tarzı getirdiği için 2016'da Nobel Edebiyat Ödülünü kazanan hangisi olmuştur? A. J.K. Rowling, B. Bob Dylan, C. Dan Brown, D. Paul McCartney.
Hiçbir fikrim yok. Amerikan şarkı geleneğine yeni ve şiirsel bir ifade tarzı getirdiği için Nobel Edebiyat Ödülü, Edebiyat.
Şıklardaki isimleri tanıyor musun?
Dan Brown'un şeylerini annem çok okur. Cinayet romanları yazar genelde.
Hı hı.
Bob Dylan resim yapan adam <laughs> diyebiliyorum. McCarthy'yi bilmiyorum. J.K. Rowling de Harry Potter'ın yazarı diyebiliyorum. Amerikan şarkı geleneğini. Bob Dylan şarkı.
Son 10 saniye Azra. Süren azalıyor Azra.
Çekilmek istiyorum, son kararım.
Devam etseydin ne derdin?
Bob Dylan şarkıcı da olabilir. Ondan çok emin olamadım ama galiba Bob Dylan diyecektim. Son anda vazgeçtim, evet.
Diyecek miydin? Ha, doğru cevap verirdim Bob Dylan deseydin.
Gerçekten mi?
Evet.
Olsun.
Birçok şarkısını da aslında biliyorsundur.
Evet, biliyorum.
Başka şarkıcılar çok yorumlamıştır. Çünkü yani çok uzun yıllardır var Bob Dylan.
Olsun.
Olsun, zaten 30 bin lirayla ayrılacaksın Azra.
Evet.
Bunu değil, sen Asya'nın doğusundaki yarımadayı kafana tak.
<laughs> Benim asıl onları öğrenmem lazım gerçekten.
<laughs> Evet, senin de orayı halletmen lazım.
<laughs>
Nasıl geçti yarışma senin için?
Güzel geçti. Aslında Joker'imi kullanabilirdim. Bir tık üzüldüm.
Yarı yarıya kullansaydın aslında iki tane yazar olduğunu söyledin.
Bob Dylan'ı da evet.
Dan Brown ve J.K.
Evet, onları biliyordum yazar olduklarını.
Rowling. Amerikan şarkı geleneği.
Bob Dylan da evet, ya şarkıcı olduğunu da biliyorum. Hatta listem de var Bob Dylan'ın çok fazla şarkısının olduğu. Bir an bir tane ressam vardı.
Kıvırcık saçlı, evet.
Evet, Bob da o da. <laughs> Onu da karıştırdım, bir kafam karıştı.
Paul McCartney de Beatles'ın üyelerinden biri.
Heyecanıma yenildim bir de. Evet. Hatta Beatles ve Bob Dylan'ın beraber olduğu bir listem var. Çok fazla şarkısı var ikisinin de. Bir çok heyecanlandım. Neyse artık.
Sağlık olsun.
<laughs>
Eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum Azra. 30 bin lirayla uğurluyoruz seni.
Teşekkür ederim.
Böyle alayım lütfen. Böyle alayım. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. <laughs>
Burada.